Pargalı.
Kont Ariel, Lady Victoria.
Kont Ariel, size sonsuz saadet diliyorum. Gerçi bu akşam burada küçük bir düğün oldu. Ancak Osmanlı Sultanı'nı topraklarımızdan atınca size daha büyük bir düğün yapacağım. Bu dinde, sarayımda. Eğlenmenize bakın. Osmanlı Zemun'a gelemeyecek. Büyük bir bozgun hazırlıyorum Sultan Süleyman için. <laughs> Kadehimi Victoria'nın duanın arkasındaki güzelliğine kaldırıyorum.
Yaşasın kral!
Hünkârım, kalede Kral Layoş da varmış. Düğünün baş misafiri oymuş.
Âlâ. Düğünümüz başlıyor. Topçular hazır olsun.
Hazır mısın matrakçı?
Hazırız hünkârım. Öl deyin ölelim.
Ölmeyin. Öldürün.
Ölmek yok. Süleyman var.
Duvanızı açabilir miyim Victoria? Andre? Muhteşem.
Eğlencemiz başlıyor İbrahim. Hazır mısın?
Hazırım hünkârım.